Bugün sizlerle çok tatlı bir puzzle çözeceğiz. Trafik Labirent isimli bu puzzle'ın amacı kırmızı aracı bu gördüğünüz kapıdan çıkarabilmektir. İçerisinde basitten zora kadar birçok soru ile gelmektedir ve tabii ki biz bugün zor seviyelerden biri olan sonlardaki bir puzzle'ı deneyeceğiz. yüz elli altı numaralı puzzle için belirlenen araç dizilimimizi yaptık ve çözmeyi denemeye başlıyoruz. Araçlar yalnızca ileri geri hareket edebilmektedirler. Yatay hareket ettirmek bu puzzle'da yasak. Başlayalım bakalım. Ve sonunda başardık. yedi dakikadan biraz fazla sürdü. Sizce zorluk seviyesi nedir bu puzzle'ın, yorumlarda belirtin.